Herkese yeniden merhaba. Evet, herkese yeniden merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Dağyenice'deyiz. Trekking yapacağız. Bakalım 2-2,5 kilometrelik bir yürüyüş bandı varmış. İlk defa geldik.
Belki daha fazla.
İnşallah kaybolmadan bitiririz. Evet Orhan. Tam 40 dakika oldu. 45 dakika hatta. Bir 10 dakika dinlendik.
Kahvemizi içtik.
Şimdi tepeye doğru tırmanıyoruz. Al. Tut.
Evet, tepelerden birine geldik ve karşımızda manzara.
Evet, şimdi tabelada gösterdiğimiz üzere Fırla Dede adındaki yere geldik. Burası Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün şehitlerimizin adına diktiği bayraktır. Aynı zamanda bayrağın dibinde mezarlıklar da vardır. Şehitlerimizin anı sıra dikilen güzel bir bayrak. Beyazı falan gitmiş. İnşallah en kısa zamanda tadilata sokarlar.
Evet, dağ keki. Biraz toplayalım. Evet, yaklaşık 8 kilometre yürüdük. Şimdi dinlenme, enerji toplama zamanı. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra kaldığımız yerden devam.
Of, efsane ya. Kekik ister misin?
Tabii ki.
Buyur, ilk sen tadına bak.
Sen bak sen.
Ben bakayım.
Sen bak.
Abi bu sosis çok güzel ya. Aşırı sulu. Çok lezzetli. Ve çok doyurucu.
Bitti bile arkadaşlar. Yakaladı.
Sonunda su bulduk. Bir elimizi yüzümüzü yıkayalım artık.
Ya bakalım daha temiz var mı?
Oh.